Önümüz bahar Kudret amca. Yakında enginar tezgahlara gelir. Size kendi ellerimle zeytinyağlı bir enginar yapmak isterim. Çok meşhurdur benim enginarım. Benim biraz işlerim var Kudret amca. Sonra yeniden yanına gelsem olur mu? Aslında benim bu evde bir işim yok.
Nasılsın baba? Daha iyi misin? Babaannem öyle dedi. İlaçlar iyi gelmiş. Son birkaç gündür kendimi tanıyamıyorum baba. Öyle bir girdabın içine girmiş gibiyim ki karşı koyamıyorum. Beni içine çektikçe çekiyor. Cevap aradığım çok soru var. Sorulardan da pek emin değilim zaten. Ne düşüneceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam öyle karışık ki. Neyle ilgili diye soruyorsundur şimdi içinden. Dilan. Onunla konuşmakta zorlanıyorum.
Öfkeme hakim olmam lazım. Ama olamıyorum. Sorularıma cevap alamadıkça içimdeki rüzgar fırtınaya dönüşüyor. Mantıklı bir açıklaması olsun istiyorum. O şimdiye kadar bana hiç yalan söylemedi çünkü. Ama ne yaparsam yapayım, içimdeki fırtınayı dindiremiyorum baba. Bu yüzden ona karşı öfkeleniyorum. Bu ben değilim. Biliyorum. Neden kendime söz geçiremediğimi de anlayamıyorum. Sürekli kendime neden diye soruyorum. Neden? Bana bir kez o doktora güldüğü gibi gülmedi. Sonra diyorum, neden gülsün ki? Ben ona bir kere bile gülmemişken biz gerçek bir karı koca değiliz ki. Bana hiç, hiç o adama bakar gibi bakmadı. Bu niye bu kadar canımı acıtıyor? Anlamıyorum. Niye?